Aşağıda verilen beşgende A noktasından çizilebilen köşegenleri uygun bir araç ile çiziniz. A noktasından çizdim. Köşegen. Şöyle arkadaşlar, ilk önce A'dan D'ye çizebilirim. Köşegen dediğimiz köşeleri birleştirme ama komşusu hariç olacak, tamam mı? Komşuyu birleştirmiyoruz. Böyle olsun. Sonrasında ne yapıyorum? Diyorum ki A'dan neye gidebilirim? C'ye gidebilirim. Şimdi A'dan C'ye gittik. Şunu da şöyle biraz yanaştırayım. Gel oğlum. Tamam, böyle oldu. A'dan C'ye, A'dan D'ye. Buralar olamaz. Bunlar çünkü komşular. Komşularıyla köşegen oluşturamaz arkadaşlar. Dikkat edin. O zaman ben şunu diyebilir miyim? A D ile A C. Aşağıdaki noktalı yerleri uygun bir şekilde doldurunuz. iki yüz seksen dokuz milyar yedi yüz seksen iki milyon. Değil mi? Evet. iki yüz seksen dokuz milyar yedi yüz seksen iki milyon dört yüz doksan iki bin yüz elli yedi. on milyonlar basamağındaki on milyonlar basamağındaki rakamın basamak değeri kaçtır? on milyonlar basamağı burası. Yani seksen milyondur, değil mi? Milyonlar basamağındaki milyonlar basamağındaki rakamın basamak değeri nedir? iki milyondur. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani şurası. yüz milyonlar basamağı. yüz milyonlar basamağı neresi? Burası. O zaman yedi yüz milyon diyebiliriz. Sonra milyarlar, milyarlar basamağındaki rakamın basamak değeri. Milyarlar. O zaman buradayız. Yani yedi milyar. bir, iki, üç, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi yüz milyarlar kısmını gördüğümde iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. yüz milyarlar yirmi milyar dedik. Değil mi? Doğru. üç, altı, dokuz, on bir. Doğru. yüz milyarlar mı demiş? yüz milyarlar. Ha, on milyarlar değil, yüz milyarlar. O zaman buraya bir koyacağız. Yani yüz milyar olacak. on milyarlar kısmına baktığımızda on milyarlar burası. O zaman altmış milyar olacaktır. Bu şekilde yazabiliriz. Diyor ki aşağıda verilen ülkenin nüfusunu çözümleyiniz. Çin Halk Cumhuriyeti'nin nüfusu bir milyar dört yüz yirmi beş milyon iki yüz doksan dört bin dokuz yüz elli üç. Hemen çözümleyelim. İlk önce buradan bir bir milyarımızı yazalım arkadaşlar. Hemen yazıyoruz, bir dakika. Şöyle. Okey. İlk önce bir milyarımı yazayım. bir milyar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç artı dört yüz milyonumu yazayım. dört yüz milyon.
dört yüz milyon bir, iki, üç, bir, iki, üç artı sonrasında arkadaşlar yirmi beş, yani yirmi şuradan basamak deniyor ki yirmi milyonumu yazıyorum. iki, üç, bir, iki, üç. Sonra beş milyonumu yazıyorum. üç, bir, iki, üç. Sonra iki yüz binimi yazıyorum. bir, iki, üç artı. Sonra doksan binimi yazalım. Aşağı devam ediyorum. Artı dört binimi yazıyorum. bir, iki, üç. Artı dokuz yüzümü yazdım. Artı ellimi yazdım. Artı üçümü yazdım. Bu şekilde yapabiliriz. Şimdi iki yüz kırk beş öğrenci olduğuna göre bağışlanan kitap sayısını önce tahmin ediniz. Bu okulda iki yüz kırk beş öğrenci varmış. Daha sonra gerçek sonucu olarak tahmininizle karşılaştınız. Bir okulda her öğrenci kütüphane yirmi dört kitap bağışında buluyor, bulunuyormuş. Ve iki yüz kırk beş tane öğrenci varmış. Tamam. Sayılarımızı hemen yazalım arkadaşlar. iki yüz kırk beşim var ve bir de yirmi dördüm var. Bunu yuvarlarsam iki yüz elli, bunu da yuvarlarsam yirmi olacaktır. Bunları çarparsam beş bin olacaktır. Şimdi gerçek sonuca bakalım. iki yüz kırk beş ile yirmi dördü çarpalım. Buradan çarptığımda beş kere beşten, pardon burası dört olacak. Bu kırk beş nereden geldi? yirmi dört olacak burası. dört kere beşten yirmi elde var iki, dört kere dört on altı, on sekiz elde var bir, dört kere iki sekiz, dokuz, dokuz yüz seksen. iki kere beş on, elde var bir, iki kere dört sekiz dokuz, iki kere iki dört, dört yüz doksan. Bunları toplarsak eğer sıfır, sekiz, e, buradan on sekiz, elde var bir, dört bir daha beş, yani beş bin sekiz yüz seksen olacak. <clears throat> Peki beş bin sekiz yüz seksenden ben beş bin çıkarırsam sekiz yüz seksen olarak gelecektir. Aynı tatili Ekim ayında yapsalardı kaç T L daha az öderlerdi diyor. Şimdi sıfır on iki yaş grubundaki çocukların ücretsiz konakladığı bilim otelinde iki bin yirmi dört yılı Haziran ve Ekim aylarına ait gecelik kişi başı konaklama ücretleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. İbrahim ve, ve Nazlı Hanım, iki tane şimdi iki tane yetişkinimiz var arkadaşlar. İki yetişkin yazalım şuraya. Tamam. Sonra e, iki çocuğundan biri iki bin yirmi, diğeri iki bin on yılında doğmuştur. Şimdi ben iki bin yirmi dörtten iki bin yirmiyi çıkartırsam dört yaş olacaktır. Yani dört yaşındaki çocuk sıfır on iki yaş grubuna girdiği için ücretsiz olacak. Tamam. Diğeri ise iki bin on. E şimdi iki bin yirmi dörtten iki bin onu çıkarırsam on dört yaşında çocuk grubuna girecektir arkadaşlar. Yani bundan ücret alınacaktır çocuk grubuna. Bu aile Haziran ayında Bilim Oteli'nde yedi gece konaklayarak tatillerini yapmışlardır. Şimdi iki yetişkin için fiyat farkımız kaç? yedi yüz T L değil mi arkadaşlar? Daha az ödeyebilmesi adına. yedi yüz T L. <clears throat> O zaman iki çarpı yedi yüz Artı bir çarpı altı yüz demem gerekiyor. Çünkü çocuklar için de altı yüz T L farkımız var. Hani Ekim ayında yapabilmesi için farkımızı hesaplamamız zaten bize sonucu verecektir. Buradan burası bin dört yüz oldu. Artı burası altı yüz oldu. Bunu da toplarsam iki bin T L. Yani bir gün için bir gece için iki bin T L az öderler. Ama bana yedi gece dediği için direkt yedi çarpı iki bin yapacağım. Ondan da kaç oluyor? on dört bin mi yapıyor? Evet, on dört bin T L daha az öder deriz. on dört bin T L daha az öder diyebiliriz. Buna göre ankete katılan kız sayısı kaçtır? Gizem kitap okuma alışkanlıklarını, alışkanlıkları kapsamında çevrim içi bir anket oluşturmuştur. Bu ankete yetmiş dört bin yüz seksen dokuz kişi katılmış ve katılanların otuz bin iki yüz altı kişisi erkektir. Bize kız olanlarını söylüyor. O zaman diyorum ki tamamından, yani yetmiş dört bin yüz seksen dokuz kişiden otuz bin iki yüz altıyı çıkartmam gerekir. otuz bin iki yüz altıyı çıkarayım ki kalan kısım benim için erkekler olacaktır. dokuzdan altıyı çıkarttım üç, sekizden sıfır çıktı sekiz, birden iki çıkmaz tabii ki, komşuya git. Bir onluk al, burası üç olsun, burası on bir olsun. on birden iki çıkarsa kaç kalacaktır? dokuz kalacaktır. üçten sıfır çıkarsa üç kalacaktır. yediden üç çıkarsa da dört kalacaktır. Yani kırk üç bin dokuz yüz seksen üç tane de kız öğrenci, kız sayısı vardır diyebiliriz. Buna göre Derya'nın oluşturabileceği farklı dikdörtgenlerden çevre uzunluğu en küçük olanı çiziniz. Aşağıda yirmi adet kare şeklinde eş kartlar verilmiştir. Derya kartların tamamı kullanılarak üst üste gelmeyecek şekilde birleştirilerek farklı dikdörtgenler oluşturacaktır. Farklı farklı dikdörtgenler oluşacakmış. Tamam, oluşturalım. yirmi tane karemiz var burada. Ee, şimdi şöyle en küçük olanı çiziniz diyor ya, en küçüğünü nasıl çizebiliriz? Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Eğer ben şöyle aynı şekilde böyle birleştirmiş olsaydım bunları yan yana bu şekilde, diyecektim ki en fazlasını isteseydi böyle uzun bir şekilde böyle yapabilirdim. Ama benden ne istiyor? En küçüğünü. Demek ki sayılar arasındaki mesafe en az olması gerekiyor. O yüzden bir tane buraya dikdörtgen çiziyorum. Evet, burası dört birim olsun. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Burası beş olsun. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi kaç tane kutucuğumuz var sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört. dört kere beşten yirmi tane kutucuğumuz var. Eğer böyle bir dikdörtgensel oluşturursak buranın çevre uzunluğu ne olacaktır arkadaşlar? Burası beş, burası dört, burası dört ve burası beş. Toplamda baktığımda en kısa olarak, en küçük olarak bu şekilde ifade edebilirim. Yani cevabım bu çizimim olacaktır.